Merhaba arkadaşlar, El İşi Evim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şirin tavşancığın anlatımını yapacağım. Bunun için gri kulakları için krem rengi yani ve kurdelesi, gözler için iğne ve çatalımız, pomponlar için üç numara tığımız. Evet arkadaşlar, birlikte başlayalım. Bunun için ipimizi sabitleyelim. on zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane daha çekiyoruz. on bir. Tığımızı doluyoruz. Birinci yuvaya değil, ikinci yuvaya yalancı trabzan yapıyoruz. Bütün yuvalara yalancı trabzan olarak on tane trabzanımızı yapıyoruz. Her türlü örgülerde, yani bebek örgülerimizde, battaniyede yapabilirsiniz. Ben pantolona da diktim. Bunun yeleğini yaptım. Yeleğe de diktim. Yani her şeyde kullanabilirsiniz tavşan figürümüzü. Tekrar iki zincir çektik. Bu ara kulaklarının ara zinciri olacak. Tekrar on, on bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir zincirimizi çektik. Yine bir sonraki değil, yalancı trabzanla yine örgümüze devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Burada ipimizi sabitleyelim.
Tavşanımızın kulaklarını yaptık. Burada tavşanımızın kafa kısmını yapacağız. Bunun için altı zincir çekelim. altı. Bir halka oluşturuyoruz. üç zincir çekelim. Buraya on sekiz tane ikili trabzan yapalım. on yedi, on sekiz. İpimizi ilk trabzanımızın tepesine kaydırma tekniğiyle birleştirdik. üç zincir çektik. Aynı yuvaya bir kez battık. Yanındaki yuvaya iki kez batıyoruz. Her yuvaya bu sıramızda da ikişerli trabzan yapıyoruz. Yani aynı yuvaya iki tane trabzan yapıyoruz. Toplamda otuz altı tane trabzanımız olacak. Daha küçük tavşan yapmak isterseniz bu ilk baştaki trabzanlarımızı eksik, yani on sekizden az yapabilirsiniz. Yani on beş, on üç, o sizin tercihinize bağlı. Büyük yapmak isterseniz de yirmi tane trabzan yapabilirsiniz ilk başlangıçta. O sizin yaptığınız örgünün büyüklüğüne bağlı. Tekrar birleştirdik. Bu şekilde burada bu kulakların etrafını yapacağız.
Bir sık iğne ile birleştirdik. Diğer yuvalara yalancı trabzanla dolduruyoruz. Burada iki tane trabzanımız, iki tane yuvamız kaldı. Oraya tığımızı doladık. İkili trabzan. Tekrar aynı yuvaya bir ikili trabzan daha yapıyoruz. Buradakiler yalancı trabzandı. Burada ikili. Yandaki yuvaya yine ikili trabzan, aynı yuvaya iki defa daha battık. Tekrar yanındakine ikili trabzan, aynı yuvaya iki kez battık. Yandakine yine aynı bu şekilde, yani dört yuvaya ikili, yani bir yuvaya iki trabzan, bir, iki, üç, dört yuvaya ikili trabzan devam ettik. Tekrar diğer yuvaları, trabzanlarımızı yalancı trabzan olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Burada bir, iki, üç, arada iki yuva bırakıyoruz. Üçüncü yuvaya bu şekilde bunu da alıp bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar aynı yuvaya bir sık iğne daha yaptık. Bir sık iğne ile diğer kulağımıza geçtik. Diğerlerini yalancı trabzan tepe kısma kadar yalancı trabzanla devam ediyoruz örgümüze.
Tekrar tığımızı doladık. Bir ikili trabzan yaptık. Yine aynı yuvaya bir ikili trabzan daha yaptık. Yandaki yuvaya geçtik. Oraya da iki tane aynı yuvaya ikili trabzan yaptık. Yine yanındakine bir, iki. Yine yandaki yuvaya bu şekilde, diğerlerinde yalancı trabzanla devam ediyoruz. Burada ipimizi arada yürütelim ki tamamladık. Burada bir, iki yuva atlıyoruz. Üçüncüye sabitledik. Bu şekilde bu kulağımızda tamamladık. Tığımızı doladık. Son sırayı yalancı trabzan olarak bir aynı yuvaya yine yapıyoruz. Tekrar yandakine tek, yanındakine çift. Bir tek, bir çift yalancı trabzanla örgümüze devam ediyoruz. Tek, diğer yuvaya çift. Evet arkadaşlar, son buraya birleştirmemizi yaptık. İki zincirle sabitledik. İpimizi burada kestik. İpimizi arkada saklayalım.
Tavşanımızın kafa kısmını oluşturduk. Şimdi gövde kısmında yapalım. Yine aynı işlem, kafa kısmındaki işlemle gövde kısmı da aynı olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimizi çektik. Bir halka oluşturduk. üç zincir, on sekiz tane ikili trabzanla devam ediyoruz. iki, on sekiz tane trabzanımızı yaptık. İpimizi sabitledik. Tekrar aynı kafa kısmındaki gibi ikili trabzan aynı yuvaya ikişer tane batalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. İpimizi sabitledik. Burada kafa kısmıyla gövde kısmını birleştireceğiz. Ortalıyoruz. Bu şekilde bir, iki, yandaki yuvaya Yalancı trabzanla birleştiriyoruz. üç. Evet arkadaşlar, dört defa birleştirdik. Burada bir yalancı trabzan yaptık. Yanındakine iki, yandakine tek, yandakine iki şeklinde. Kafa tarafındaki yaptığımız gibi, yani bir tek, bir çift, bir tek, bir çift yuvalarımıza yalancı trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıp tamamlayalım. Bu şekilde yine tek çift şeklinde tamamladık sıramızı. Burada ipimizi sabitliyoruz. Tavşanımızı tamamladık. Burada pomponlarını yapacağız. Bu şekilde iki tane ip keselim. Bu ipi bu şekilde çatala bu ortadan çatalımıza bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, otuz beş defa doladık. Bu ipimizin bir tarafı çatalımızın bir tarafında, diğer öbür taraftaydı. Bu şekilde yine ipimizi ortada düğümlüyoruz. Çataldan çıkardık. İyice sıktık. Tekrar bir düğüm daha attık. Sabitledik. Yine aynı şekilde diğer pomponumuzu da yapalım.
otuz beş. Bu şekilde. Bu şekilde pomponumuzun birini tamamladık. Diğerini de keselim. Pomponlarımız hazır. Burada gövde kısmının aşağıdan herhangi bir yerden tığımızı girdik. İpimizi arka tarafa geçirdik. Diğer ipimizi de arkadan düğümlüyoruz. Diğerinde iki trabzan ilerisinden tığımızı girdik. İpimizi arka tarafa çektik. Bu şekilde Ayaklar da oluştu. Şimdi gözlerini yapacağız. Bu kulağımızın hizasından bu şekilde iğnemizi girdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı defa iğnemize ipimizi doladık ve burada bir tomurcuk oluşturduk. Tekrar diğer kulağımızın hizasına bu şekilde tekrar bir daha bir, iki, üç, dört, beş, altı diğer gözümüzde tamamladık. Burada ortadaki başlama noktasına battık. Burada da yedi defa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkada ipimizi sabitleyelim. Fiyongumuzda, fiyongumuzda bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Her türlü örgülerimizde kullanabiliriz. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.